Sarayın Sırlı Kitabı. Yazılmadan Yaşanan Hikayeler. Sesli Kitap. Bölüm bir. Gizemli Kütüphane. Loş koridorun duvarlı mermer sütunlarla desteklenmiş, tavanında kuş tüyü kadar hafif desenler işlenmişti. Yüzyıllardır görkemini koruyan saray kütüphanesi, üst katlarda kimsenin ayak basmadığı gizli bir bölmeye ulaşıyordu. Buraya erişim izni sadece padişahın hususi katibi ve kütüphane başmüderrisi tarafından bilinirdi. Tahtın gölgesinden bağımsız bu küçük oda, kitap raflarıyla değil, eski dolaplar ve oymalı sandıklarla doluydu. Raflardan sarkan örümcek ağları, içeriği pek kimsenin merak etmediğini anlatıyordu. Kapı aralığından içeri sızan mum ışığı, odanın duvarlarına vuran gölgelerle büyülü bir atmosfer yaratıyordu. Ortada ağır ahşap masa ve üzerine konulmuş tek bir kitap vardı. Cildi mürdüm renkli, kenarları altın varaklarla bezeliydi. Ama asıl dikkat çeken sayfaların kendi kendine titreyip çevriliyor olmasıydı. İlk bakışta rüzgar esintisi sanılsa da kapı kapalıyken ve içeride tek kişi varken bu olayın ardında basit bir hava akımı olmadığı belliydi. Kütüphanenin karanlık köşelerinde uyuyan sır tam o anda uyanmış gibiydi. Bölüm iki. Kitabı keşfeden görevli. Mustafa sarayın genç katiplerinden biriydi. Yazı ve minyatür sanatında usta sayılırdı. Babası da saray kütüphanesinde on yıl boyunca görev yapmış, daha sonra emekli olmuştu. Genç Mustafa babasından kalan bir mektupta sarayın kalbinde bir sır var sözlerini okumuş ancak kimseye anlatamamıştı. Bugün gizli bölme anahtarını kullanarak ilk kez bu efsanevi odanın kapısını araladı. Adımını attığında kalp atışları hızlandı. Tozlu zemin, eski halı parçaları ve raflardaki sandıklar arasında ilerlerken masaya odaklandı. Kitabın sayfaları dönüyor, yazısız, boş yüzeyler gecikmeden yeni harfler taşıyordu. Her sayfa yazılmadan önce yaşanıyor şeklindeki sözler aklına geldi ve dudaklarından sessizce döküldü. O an anladı ki bu kitap geçmiş değil, gelecekle bağlantılıydı. Bölüm üç. İlk sayfa. Panayır akşamı.
Mustafa dikkatle eldivenli parmağını sayfanın kıvrımına yaklaştırdı. Sayfa tamamen döndüğünde altın varaklı bir başlık belirdi. Panayır'da yitik saray hazinecisi. Hemen altındaki satırlar akşam vakti kurulan panayırın ayrıntılarını okuyordu. Renkli çadırlar, baharat kokuları, tellerde çalan ney melodileri. Daha ilginci, tarif edilen küçük hırsız çocuğun saray hazinelerinden çaldığı nadide mücevheri saklamaya çalışırken uğrayacağı talihsizlikleri anlatıyordu. O akşam sarayın kuş, kuş uçmaz, kervan geçmez mahallesindeki panayıra gitmeye karar verdi. Sabahleyin sayfadaki ayrıntıları zihninde tekrar etti. Çadırların yerleşimi, simitçi dükkanı yanı, kuzey rüzgarının yönü. Akşama doğru sokakta dolaşırken kitapta yazılı gibi bir hırsızla karşılaştı. Çocuğun elindeki küçük madeni kutu altın ve değerli taşlarla parlıyordu. Mustafa kitabın kehanetini durdurmak yerine adeta izliyordu. Bölüm dört. Panayır'da Yitik Hazineci. Hırsız çocuk korku dolu bakışlarla Mustafa'ya doğru yaklaştı. Mustafa çocuğun yanına eğilip bu kutu sende olmasaydı ne yapardın diye sordu. Çocuğun cevabı kitabın satırlarında okuduklarıyla örtüşüyordu. Babaanneme götüreceğim. O eski hazinelerin yerini bilir. Gerçekten de çocuk panayırın tam altı köşesinde duran yaşlı kadına yöneldi. Yaşlı kadın çocuğun getirdiği kutuyu açıp yüzünde hüzünlü bir tebessümle içeriden bir kolye çıkardı. Mustafa'nın içini tarifsiz bir huzur kapladı. Kitap ortaya çıkmadan önce yaşanacak bu an, kitapta yazılmadan yaşanmış oluyordu. Bölüm beş. İkinci sayfa. Mahkemede suçsuzluk. Ertesi gün kitabın sayfası yeniden döndü. Bu kez Divan-ı Hümayun'da mahkemeye çıkacak gece başlığı belirdi. Satırlar saray divanına getirilen bir köylünün haksız suçu nasıl ispat edeceğini anlatarak başlıyordu. Yazılan detaylar odadaki hiçbir kalbin bilmediği incelikteydi. Bölge, bölge kaymakamının damgalı mührü, şahitlerin isimleri, hatta divan subaplarının oturma düzeni. Mustafa kitabın peşinden ayrılmadan önce mahkeme salonuna gitti. O gün divan halkı köylüyü suçlu ilan etmeye hazırlanıyordu. Genç katip az önce sayfalarda okuduğu diksiyona uygun savunmayı not aldı ve hakime sunmak üzere çabucak bir rapor hazırladı. Mahkeme kilidi açıldığında tören yerine gidip raporu sundu. Heyecan doruktaydı. Kitapta yazanlar eksiksiz gerçekleşti ve köylü beraat etti. Şaşkın gözlerle Mustafa'ya bakan hakim genç katibin dosyasını gizli görev olarak korumaya aldı.
Bölüm altı. Üçüncü sayfa. Aşk ve hüzün. Üçüncü gün kitabın sayfası altın ışıklar içinde döndü. Bu kez gecenin ikinci yarısında hicran damlaları başlığı belirdi. Satırlar padişahın kızı Leyla Sultan'ın gizlice dışarı çıkıp sarayın kuzey bahçesinde pirinç kasedeki gomandan menekşeleri toplayışını anlatıyordu. Gecenin sessizliği, ay ışığının sedefli zarafeti, tahta bankın soğuk yüzeyi o kadar canlı betimlenmişti ki okuyanın teninde tüyler diken diken geliyordu. Mustafa heyecanla gizli bahçeye indi. Kitapta tarif edilen gibi Leyla Sultan menekşeleri toplarken buldu. Genç katip uzaktan izlemek yerine kılıktan kılığa girip gizlendiği bankın arkasına yaklaştı. Sultan kızı menekşeleri bir kesebe doldurup göğe fırlattı, fısıldadıktan sonra gözlerinde hüzün belirdi. Babamın beni evlendireceği günden önce özgürlüğüme dair bir an bile istemiştim, diye mırıldandı. Mustafa kitabın dokunduğu kalp kırıklığını derinden hissetti. Bölüm yedi. Dördüncü sayfa. Kayıp hazine avı. Dördüncü gecenin şafağında sayfa ağır ağır döndü. Sarayın altındaki gizli mezar ziyareti. Satırlar sarayın altındaki tünellerde bir define avcısının yaşadıklarını anlatıyordu. Lüle taşı, taşı vari du- taş duvarlar, mum alevlerinde dans eden gölgeler, tuzaklı zemin taşları detaylı betimlen, betimlenmişti. Kuşatma kapılarının eski kilidi, korkuluklarda bekleyen harfli semboller, hepsi canlı bir haritaymış gibi gösteriliyordu. Mustafa bu kez atıyla define avına çıktı. Tünel ağzını bulduğunda kitapta tarif edilen gibi birkaç adım ilerledi. Zemindeki sembolleri takip ederek açılan gizli kapıyı keşfetti. Sandıklar eski ipek kaftan parçaları, Arap sabunu yerine altın külçe parçaları. Tam her şeyi alacakken kalbindeki rahatsızlık büyüdü. Kitabın sırf başkalarının sırrını ifşa etme yetkisi miydi? Derin bir nefes alıp sandıkları kapatıp kapının kilidini kapattı. Kitabın kehanetlerine boyun eğmemeye karar verdi. sekizinci Bölüm beşinci Sayfa. Büyünün eşiğinde. Beşinci akşam en gizemli sayfa belirdi. Mührün gölgesinde çağrılan ruh. Kelimeler eski Arapça ibarelerle bezenmiş, sayfanın kenarında ejderha figürleri vardı. Gölgelerin büyülü bir tören sırasında bir araya geldiğini, saygı duruşunda duran ruhların fısıltılarını anlatıyordu. Mustafa sayfanın tamamını okuyup kuralları ezberledi. Kütüphaneye döner dönmez sayfadakileri hazırladı. Gümüş malzemeli kalem, kokulu tütsü, altın mürekkep, ay ışığını simüle eden kristal lamba, yanan dört mum. Tüm ritüeli başlattığında soğuk bir esinti dolabı çalkaladı. Gölgedeki bir silüet kitap masasına eğildi. Ancak Mustafa eklediği kendi iradesiyle büyüyü eksik kıldı. Ruh şefkat dolu bir sesle "Seni kitabın sahibine götüreceğim" diyerek kayboldu. Mustafa'nın aklında tek soru kalmıştı. Kitabın gerçek sahibi kimdi?
Bölüm dokuz. Kitabın kaynağı. Geceler ilerledikçe Mustafa kitabın kaynağını araştırmaya koyuldu. Saray kayıtları bu kitabın beş yüz yıl önce saraya hediye edilen gizli bir alime ait olduğunu gösteriyordu. Alim defterine geleceğe yazacağını ve kahramanların kaderini çizeceğini vaat etmişti. Ancak bu defteri zamanın akışını bozmasın diye saraya teslim etmiş, sonra esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Mustafa o alimin izini sürerek kütüphanenin eski en eski muhafızına ulaştı. Orada defterin kardeş kitabı sayılabilecek bir parşömen buldu. Parşömenin son sayfasında şu satır yer alıyordu. Hayat önceden yaşanana benzer. Fakat özgürce seçim yapanlar geçmişi de geleceği de yok eder. Mustafa kitabın kehanet yerine rehberlik etmesi gerektiğini anladı. Bölüm on. Kahramanın kararı. Genç katip kitabın döndürdüğü sayfaları izlemek yerine başına gelecekleri şekillendirmeye karar verdi. Her sayfayı okuyor, detayları önce zihninde trajedi veya sevinçle canlandırıyor, sonra kendi değerleriyle gerektiğinde farklı bir yola yönlendiriyordu. Kitabın kehanetine itaat etmek bir yanılsama, kendi iradesi gerçek yazgıydı. Padişahın huzuruna çıkacak, çıkarak sıradan bir katipten beklenmeyecek öneriyi sundu. Bu kitabı halkın kaderini belirleyecek bir araç olmaktan çıkaralım. Saray kütüphanesini açıp herkesin düşündüğü gibi değil, herkesin hissettiği gibi yazmasını sağlayalım. Padişah bir an duraksadı. Ardından gür sesiyle sen bu kitabı kendi kaleminle şekillendirecek misin diye sordu. Mustafa başıyla onayladı. Bölüm on bir. Yazgının kalemi. Geceler boyu Mustafa bastırılmış duygularından süzülen hikayeleri sayfalara aktardı. Kitap artık kehanet değil, yaşanan anların yazgısız dökümüydü. Saray içindeki sırlar anlatıldı. Şehzadelerin kardeşlik hikayeleri, kalemtıraş ustalarının aşk mektupları, sokak köpeklerinin gece yardım çığlıkları, her sayfa sarayın ve şehrin gerçek ruhundan bir kesit taşıyordu. Kitabın gücü, önceden yazılanları yaşatmak yerine yazılanların yaşanmasını sağlamaktı. İnsanlar birer birer kitap sayfalarını çevirdi. Saraylısı halkıyla, halk saraylısıyla ortak bir hikayede buluştu. Mermer koridorlardaki sessizlik yerini kahkahaya, tartışmalara ve gözyaşlarına bıraktı. Sarayın duvarlarına yankılanan sesler Mustafa'nın yazgının kalemiyle çizdiği yeni dünyayı anlatıyordu. Sonsuz döngü ve özgür ruh. Aylar sonra sarayın gizli kütüphanesinde o eski mürdüm renkli kitap sonsuz bir döngüye girmişti. Sayfalar kendi kendine dönmüyor çünkü her an yeni bir satır yazılıyor, her satır yaşıyordu. Mustafa defterini kapatıp başının üzerinde duran kubbeye baktı. Yazgı bizim elimizde dedi sessizce. İçindeki mühürlü hatıralar sarayın duvarlarına altın harflerle nakşedilmişti. Saray kapılarını halka açtı. Artık gelecek bilinmez bir sır değil, her bireyin yazgısını şekillendirebileceği bir şiirdi. Gizli kütüphane yeni düşünenler ve yazanlarla dolup taşmaya başladı. Kitabın asıl mucizesi keşfedilmiş, tarihin sınırlarını, sınırlarını aşmıştı.
Böylece sarayın gizli kütüphanesindeki kitap her sayfası yazılmadan önce yaşanacak bir dönemeçten özgürce akarak tarihsel fantastik masallara yeni bir soluk getirdi. Yazgıyı elinde tutan kalem artık herkesin parmağındaydı ve masal her yeni gün yeniden başlıyordu. Sesli kitabımızın sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki sesli kitabımızda ve seslendirmemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.